Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Yanımda kardeşim var.
Öldürüyor.
Şaka yaptı, öldürmüyorum.
Polis. Polis polis.
<laughs> Şimdi bugün kutu açılımı 5 tane premium ve beleş bir tane
Bir tane ben açacağım.
beleş şey verecek. %100 öğe.
Bir tane ben.
Buradan bir tane buradan istediklerimden birisi Kar 98.
Ben buradan en sonunu ben açacağım.
Kar perisi Kar 98.
Ya da şu. Met sana şu saç çıksın. <laughs> Sana şu saç.
Şuyla şu çıkabilir aslında.
Oo, kafalık çıksın sana. Şu pembe kafalık.
Kafalık çıkabilir ama ben kız değilim. Şu çıkabilir. Çanta çıkabilir.
Ben
Şu çıkabilir.
kız karakter yaptım çünkü Mehmet.
Ama en sevdiğim bu ve bu.
Mehmet ben neden kız kıyafetliyim?
İncesin ha.
Evet. <laughs> Ben de bir tane.
Şimdi sen al aç. İki tane sen, iki tane ben.
Hayır, en son ben.
Tamam.
En son ben. Hayır, o üyeyi ben çıkartayım.
Arkadaşlar açtım.
Üyeyi ben çıkartacağım. Üyeyi. Üyeyi ben açayım. Üyeyi ben açayım.
Öve.
Açayım mı? Lütfen ben açayım.
İkimiz. Gel. Şimdi bak böyle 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 böyle. Şimdi geliyoruz. Vay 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 vay. Geliyoruz. Basıyoruz. 3, 2, 1. Garanti ödülden parlak yıldız. Yeniden. Oo.
Oh, iki tane altını ver.
Oh.
Başka yok.
Bu neydi ya?
Bu neydi ya? Bir sürü iyi çıktı adamı ya. Bana verse en azından en kötü şeyi verir. Emoji bile vermez yani. Skin bile vermez. Bana önce
Neyse.
Bana önce gümüş parçacık.
Gümüş parçacık dedi arkadaşlar.
Gümüş, gümüş. Başka başka şey yok değil mi?
Ne çıkmıştı bana?
Allah.
Bana ne çıktı?
Kafalık, kafalık.
Kafalık. Kafalık. Kafa. Lan. Heh, kafalık. İki tane oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Hangisinden?
Garanti ödülden çıkan iki tane.
Sizi bence bu daha iyi.
Bence de o daha iyi. Ben zaten bunu çok tercih ederim.
Neyse, bu videoda böyleydi.
Allah. Birazdan PUBG oynayacağız.
Evet arkadaşlar, birazdan 5 dakika mı ne? Sonra PUBG oynayacağız.
Birkaç dakikaya PUBG oynarız.
O yüzden bekleyin PUBG oynamamızı. Birazdan geleceğiz. Bu videoda bu kadardı. Zaten güzel bir bence oldu video.
Bence like atın bu arada. Like, abone.
Like atın, abone olun.
Anne abone ol.
Neyse. Ben sizi seviyorum. Siz de beni seviyorsunuz inşallah.
Hangisini alacağım?
Görüşürüz. Bye bye.